Şahsiyet dizisinin adalet ve intikam kavramları üzerinden irdelenmesi. Araştırma görevlisi Dr. Pınar Basmacı. Hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetme gibi anlamlara karşılık gelen adalet, değişken ve tanımlanması zor bir kavramdır. İlk çağda doğa, orta çağda din ve yeni çağda akılla özdeş tutulan adalet, Platon için devlete uygunluk iken Aristoteles için ise tamamlanmış erdemdir. Adalete olan farklı bakış açıları, adaletin ne olduğu sorusunu da cevapsız bırakmaktadır. Adaletin olmadığı ya da eksik kaldığı zamanlarda ise bireyler, adaletin onarılması için tepki vermekte ve bu tepki de intikam olarak nitelendirilmektedir. Örgütten adaletsizliğin giderilmesini bekleyen bireyler, bu gerçekleşmediğinde ise karşı tarafa zarar verici eylemlerde bulunarak intikam almaktadırlar. İntikam, çaresizlik duygusuna dayanmakla birlikte eşitlenmek, rahatlamak ve öfkeden kurtulmak gibi amaçlara hizmet etmektedir. Ortaya çıktığı andan itibaren bastırılması zor bir duygu olan intikam, bağışlamamakta, boyun eğmemekte, kurallara ve ilkelere uymamaktadır. Bu bilgiler ışığında adalet ve intikam kavramları üzerinden Şahsiyet dizisinin incelendiği bu çalışmada, dizinin adalet ve intikam kavramları üzerine kurulup kurulmadığını ortaya koymak çalışmanın amacını, dizideki adalet ve intikam kavramlarının nasıl kurulduğunu tespit etmek ise problemini oluşturmaktadır. Dizinin daha önce adalet ve intikam kavramları üzerinden ele alınmamış olması çalışmayı önemli kılarken, dizinin tüm bölümleri örneklem olarak alınmış ve söylem analizi yöntemiyle analiz edilmiştir. Bu perspektifle çalışmada adalet ve intikam kavramları bağlamında Şahsiyet dizisi ele alınmıştır. Dizide Agah'ın Reyhan'ın intikamını almak için işlediği cinayetler anlatılmaktadır. 12 yaşından itibaren 2 yıl boyunca toplam 53 kişinin tecavüzüne uğrayan Reyhan, 14 yaşında intihar etmiş ancak olayın üzeri kapatılmıştır. Çünkü tecavüz edenlerin arasında hakim, polis, öğretmen gibi birçok kesimden insan bulunmaktadır. Agah, dizi içerisinde 9 kişiyi tek başına öldürmekte, Cemil'i Nevra ile birlikte öldürmekte ve ardından da Nevra 4 kişiyi daha öldürmektedir. Bu noktadan hareketle şunları söylemek mümkündür ki, temel amacı adaleti sağlamak olan hukuk amacından sapmıştır. Adalet yerine getirilmemiştir. Çünkü adalet eşitlikten ya da suçlunun cezasını çekmesinden yana değil, güçlüden yana olmuştur. Bu bağlamda da cinayetlere hakimden başlamak son derece manidardır. Adaletin yerini bulmaması, Agah karakterini kendi adaletini sağlamaya yönlendirmiştir. Birçok kişiyi öldürerek intikam alan Agah, öldürdüğü herkes tanıdığı kişiler olmasına rağmen bağışlamamakta, merhamet etmemekte, kurallara ve ilkelere uymamaktadır. Çünkü intikam duygusu talepkardır ve diğer tüm duygulardan daha baskındır. Agah karakteri üzerinden dizide sıklıkla hukuktaki adaletsizliğe, adil olanın ne olduğuna ve kime göre neyin adil olduğuna vurgu yapılmaktadır. Ancak Kelsen'in de ifade ettiği üzere bu sorular cevapsızdır.
Adalet ve intikam duygularında eşitlik sağlanması önemli noktalardandır. Söz konusu eşitliğin bozulması ise bireyleri, eşitliğin tekrardan sağlanması ya da eşitliği bozanın cezalandırılması amacıyla intikam almaya yönlendirmektedir. Dizide Reyhan'a yapılanlar eşitliği bozmaktadır. Ayrıca intikam almadan önce bireyler, örgütlerden adaletsizliği çözmesini beklemektedirler. Agah da adaletsizliğin giderilmesini beklemiş, daha sonra ise adaletin onarılması için intikam almaya başlamıştır. Ancak dizide birçok kişinin öldürülmesi adaletin ne olduğu sorusunu cevapsız bırakmıştır. Komiser olan Firuz, Agah'ı yakaladığında ona göz yummayı tercih etmiş ve hatta bir cinayet daha işlemesini istemiştir. Yine komiser olan Nevra da göz yummayı tercih etmekle birlikte intikam almaya devam ederek 4 kişiyi daha öldürmüştür. Adalet sağlayıcılardan olan polisler cinayete ortak olmayı seçmişlerdir. Böylece adalet kavramının karmaşıklığı ile cevapsızlığı ve intikam duygusunun baskınlığı bir kez daha ortaya konmuştur. Bununla birlikte Agah'ın Nevra'ya hukuk ve adaletin ayrı şeyler olduğunu söylemesi, adaletin nefsi müdafaa ve intikam olduğunu ifade etmesi, Firuz ve Nevra'nın seçimlerini açıklamaktadır. Fakat bu bakış açısının doğruluğu ise tartışmaya açıktır. Tüm bunlardan hareketle şunu söylemek mümkündür ki, değişken bir kavram olan adalet, dizide suçlunun cezasını çekmesinin sağlanması anlamında kullanılmaktadır. Ancak bu ceza hukuk çerçevesinde ilerlememekte ve adaleti sağlaması gereken kişiler tarafından değil, Agah tarafından uygulanmaktadır. Agah için söz konusu kişilerin cezası ise ölümdür. Bu da çalışma boyunca sıklıkla vurgulanan adil olanın ne olduğu sorusunu öne çıkarmaktadır. Ayrıca Agah'ın hukuk ile adaleti birbirinden ayırarak adaleti hukukun dışına atması, dizideki hukuk anlayışının hukuki pozitivizme yakın durduğunu ortaya koymaktadır. Bu perspektifle de dizideki adaletin hukuktan ayrı olarak ele alındığı ve adaletin karşılığının haksızlık yapanı cezalandırmak olarak aktarıldığı sonucuna varılmıştır. Esasında bu intikam kavramına denk gelmekle birlikte zaten adaletin intikam demek olduğunu da dizide ifade edilmektedir. Daha öz bir deyişle adaletle intikamın özdeş görüldüğü dizide intikam almak için de cinayet işlenmektedir. Bu da dizide intikam olgusunun yoğunluğunu ortaya koymaktadır. Ayrıca dizide adaletin hukuktan ziyade intikamla sağlanılabilecek bir şey olarak görüldüğü de varılan bir diğer sonuçtur. Ancak adalet ve intikam kavramlarını böylesi ele almanın izleyici üzerinde yaratabileceği olumsuzluklar ve kendi adaletini sağlama durumunun hukuk içerisinde yasal olmadığı göz önüne alındığında dizinin ortaya koyduğu temanın sorunlu olduğu tespit edilmiştir.